Başkent Ankara'da akşam saatlerinde etkili olan sağanak cadde ve sokaklardan sel yürüttü. Ev ve iş yerlerinde su baskınları yaşandı. Yenimahalle ilçesindeki Gimat Köprüsü alt geçidinde su birikintisi oluşunca bölgede birçok araç mahsur kaldı.
Aa, gidiyor araba. Araba gidiyor. Annem, araba gitti. Aa!
Yağarken çare yoktu. Başkent caddelerinden sel yürüdü.
Allah'tan oraya çekmemişiz var ya baba.
Sağanak hafiflediğinde ise birçok araç suya gömülmüştü.
İnsanların rezilliğine bakın ya.
Ankara'da yağmur dakikalarca durmadı. Hızı ve görüntüsü yaşanacakların habercisiydi. Metrekareye yer yer 30 kilogram yağış düştü. İhbarlar birbirini kovaladı. Çok sayıda ev ve iş yerini su bastı.
Apartmanın altı komple battı ya.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne yağışın olumsuz etkileri nedeniyle 800 başvuru yapıldı. Rögarlar da tıkandı, caddelerde su birikintisi oluştu. Sel sokaklara taştı.
Aa, gidiyor araba. Araba gidiyor. Annem, araba gitti. Aa!
Yenimahalle Gimat Köprüsü alt geçidinde bazı araçlar su altında kaldı. İş makineleriyle kurtarma çalışması yürütüldü. Tıkanan rögarların açılması için çalışma başlatıldı.
Yollarda kaldık. Bir saattir donduk ya.
Çalışmalar gece boyunca sürdü. Başkentteki yağışın süreceği belirtildi.